Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye'deki Instagram erişim engeliyle ilgili son dakika haberlerini paylaşacağım. Instagram ne zaman açılacak? Bildiğiniz gibi 2 Ağustos sabahı itibarıyla Instagram'a ülke genelinde erişim problemi yaşanmaya başlandı. Sabah saatlerinden itibaren birçok kişi Instagram hesaplarına giriş yapamadı ve bu durumun teknik mi yoksa başka bir nedenden dolayı mı olduğunu merak ediyordu. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu, BTK, konuyla ilgili resmi bir açıklama yaptı ve Instagram'a erişim sorununun nedenini açıkladı. Instagram neden kapatıldı? BTK'nın açıklamasına göre, Instagram'a erişim engeli katalog suçlar olarak tanımlanan içeriklerle ilgili düzenlemelere uyulmadığı için getirildi. Bu katalog suçlar arasında çocuğa karşı cinsel istismar, intihara teşvik ve Atatürk'e hakaret gibi içerikler yer alıyor. Bu içeriklerin kaldırılması konusunda zorluk yaşandığı için erişim engeli uygulanmış durumda. Meta'nın açıklaması. Meta sözcüsü, Türkiye'de Instagram hizmetlerini yeniden kullanıma sunmak için ellerinden geleni yapmaya devam edeceklerini belirtti. Instagram'ın kapanması, milyonlarca kullanıcının aileleri ve arkadaşlarıyla iletişim kurmasını engellerken, işletmelerin de müşterileriyle bağlantı kurmasını zorlaştırıyor. Meta sözcüsü, Türkiye'de Instagram'a erişimin engellenmesinden dolayı milyonlarca kişi aileleriyle ve arkadaşlarıyla gündelik iletişim kurdukları bir yöntemden mahrum kalırken, işletmeler de aynı şekilde müşterilerine ulaşamıyor. Hizmetlerimizi yeniden kullanıma sunmak için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz dedi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın açıklaması. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Instagram yetkilileriyle bugün öğleden sonra bir araya geleceklerini ve Türkiye'nin taleplerinin karşılanması hususunda gerekli adımları atacaklarını umduklarını belirtti. Bakan Uraloğlu, görüşmenin olumlu geçmesi durumunda Instagram'a erişim engelinin kısa sürede kaldırılabileceğini ifade etti. Kullanıcıların tepkisi. Instagram'ın kapanması, SosyalMedya kullanıcıları arasında büyük bir tepkiye yol açtı. Kullanıcılar, Instagram'a erişim sağlayamadıkları için Twitter gibi diğer platformlar üzerinden tepkilerini dile getirdiler. Birçok kullanıcı, yaşanan erişim sorununu tartışırken, bazıları ise alternatif platformlara yönelmeye başladı. Erişim engelinin ne zaman kalkacağı konusunda belirsizlik sürerken, kullanıcılar Instagram'ın yeniden hizmete açılmasını sabırsızlıkla bekliyor. Son durum. Instagram'a erişim engelinin ne zaman kaldırılacağı hakkında kesin bir tarih verilmedi. Yetkililer, bu durumun Instagram'ın tutumuna bağlı olduğunu ve gerekli düzenlemelerin yapılması halinde erişim engelinin kaldırılabileceğini belirtiyorlar. Gelişmeleri takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.